Bak bak, açtın mı? Korkutmaya mı çalışıyorsun? He? Küçük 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 küçük. Ne oldu? Heyecanlandın mı?
Şimdi Koko ile tanışacağız arkadaşlar. Koko ile bakayım arkadaş olabilecek miyiz? Gel. Aa, Ahmet sana geldi.
Korkma, korkma, korkma.
Dur.
Korkmuyorum, korkmuyorum.
Dur.
Korkma.
Koko.
Koko.
Ahmet sana geldi ha.
Ne yapıyorsun?
Öpecek lan seni, öpecek lan seni.
Fazla yaklaşma.
Öp.
Tamam.
Koko. Aa, baba alır mısınız?
Tamam.
Yok yok dur oğlum dur, öpecek seni.
Abi şunu alır mısın?
Şey yapmayacak. Kafanı
Şunu alır mısın abi?
Oğlum.
çevir şey, bu tarafa bak.
Abi.
Bir şey yapmayacak.
Çevir sen çevir.
Ha. Koko.
Abi şunu al bak. <laughs> Abi fırlatacağım en sonunda kuşunuzu abi.
Koko.
Koko.
Abi.
Tamam.
Koko gel. Sen benim yanıma gel gel.
Abi yok ya.
Yani uzat uzat, gelir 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 uzat.
Gel. Gel oğlum gel.
Heh, geldi tamam.
Gel. Korkak lan o. Korkak lan o.
Korkam tabii.
Arada fotoğraf al.
Şuna bak ya, kartal gibi.
Şey yapmaz.
Lan Ahmet yine sana geldi.
Ha, yok bu beni.
Kucakta durmayı çok sever.
Gel.
Abi bu beni seviyor.
Koko gel. Yine Ahmet'e kondu. Al. Koko gel.
Baba ben gideyim ya.
Gitme oğlum, rahat ol ya. Aha.
Ne oldu?
Maskara maskara.
Misafir mi gelmiş?
Çok maskara bu.
Misafir mi gelmiş?
Herkese gidiyor, herkese.
He babacığım? Misafir mi gelmiş?
Bak seni sevmedi.
Koko gel.
Gel babacığım. Gel canım.
Bak lütfen ben gideyim ya.
Ahmet sus. Gel.
Babacığım. Kuku. Canım. Pis, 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 pis. Hani kedi? Hani kedi? Evde Joko var. O halay çeker, çay içer Trabzon'da gibi. Kuru fasulye yer, yoğurt yer, yemeğe gelir, yatak odasına gelir.
Dzeko mu?
Tabii. Anons yapıyor evin orada. Şey geçiyor ya. Gel.
Bu yine bana bakıyor.
Gel.
Yok. Ahmet oradan bak oğlum bak.
Geç.
Gel. Gel Koko gel. Gel oğlum.
Vay, korkutacak.
Gel.
Artist. Hayır.
Niye öyle yapıyor şimdi o?
Şey yapıyor. Yabancı gördü ya. Çocukları sever. Büyüklere karşı kendini tehdit şeyi görüyor.
O kadar ayırıyor mu?
Tabii canım. Ama şey yapmıyor. Bak gel. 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 Hadi gidelim.
Koko gel. Koko.
Gel.
Gel.
Geç kafesine.
Aman ya.
Gel.
Gel bakayım. Gel. Hadi gel. Gel. Gördün mü?
Korkudan terledim.
Korkudan mı terledin yoksa havasızlıktan mı terledin?
Önce korkudan.
Çok güzel, çok maşallah. Çok güzel. Koko gel.
İstanbul'a Mısır Çarşısı'na gitsen otuz bin liraya çakarlar böyle bir kuşu. Bak. Koko. Uhu.
Allahu Ekber.
Oğlum ekrandan bak Ahmet ya.
Bakıyorum baba.
Ne oldu? Hop. Bak. Ben parmaklarını kilitlemiyorum farkındaysan. Bazıları kilitler böyle çevirir. Ne oldu babacığım?
Hadi abiye git. Sen elini uzat.
Gel. Ahmet bu sağ. Dur.
Beni lütfen şunu alın bakın.
Niye oğlum ya? Niye stres yapıyorsun?
Korkma korkma.
Rahat olsana ya.
Korkma.
Sevdi seni.
Bir şey yapmaz, bak konuşuyor, bak
Baba, baba.
Hayvan seni sevdi hayvan ya.
konuşuyor.
Kafanı kaldır.
Koko. Koko.
Baba.
Kaldır, rahat, rahat dur. Seni sevdi oğlum hayvan ya.
Rahat ol, bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor.
O seni seviyor, sen ondan korkuyorsun ya.
Koko. Bak poz veriyor. Bak bunun arasını çektirmek için on lira alırım.
Vallahi öyle.
Korkuyorum.
Ona göre.
Abi alışmam gerekiyor ben.
Alıştın, daha neyine alışacaksın?
Seni seviyor Ahmet, sevdi seni.
Flört mü yapacağım? Hastaneye mi götüreceksin? Tanışma.
Sevdi, sevdi oğlum seni. Biraz rahat olsana. Hayvan seni seviyor, sen
Koko.
Koko.
Hang out with me.
sen sen onun aşkına cevap vermiyorsun Ahmet.
Gördün mü?
Baba biz onunla bakıştık orada kafede.
Tamam bak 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 bak.
Bak bak. Gördün mü? Bak. Şunun güzelliğine
Bak
Allah'ım.
bak. Gördün mü?
bak.
Babacığım.
Bak tıs. Ne oldu? Tıs.
Sevdi lan seni Ahmet. Vallahi sevdi.
Sevdi eyvallah da. Benim de kırılmasını da korkuyorum işte.
Koko. Gel buraya gel bakayım gel.
Gel Koko.
Al baba.
Gel gel. Gel yavrum.
Gel.
Gel.
Oynayalım gel. Bak. Gel.
Abi beni kesin.
Seni çok sevdi ha.
Abi yalnız senden çok sevdi ha beni.
Evet.
Ha, öyle.
O frekans meselesi seni sevdi.
O çocuklar, çocukları çok sever.
Elektrik.
Çocukçu yani ha?
Çocuk çok seviyor.
Oğlum benim bir yetmiş boyum var lan, ben çocuk değilim.
Vallahi ona göre çocuksun. Değil mi babacığım?
Bu kaç yaşında abi?
He? İki buçuk yaşında.
İki buçuk mu?
Bak kapalı bilezik.
Abi de bakma.
Sonradan e, şey değil yani gümrükten çaktırmadan gelinen şeylerden değil. Gösteri yapıyor şu anda. Böyle yapıyor. Uçalım mı? Koko. Babacığım.
Otur, otur sen devam et. Ah, bir, dur biraz da şimdi Koko ile ben.
Ben terledim.
Gel, gel yavrum.
Hadi geç, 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 geç.
Gel, Koko gel. Gel, gel.
Kızım, hadi çıkacak, çıkacak. Heh, bir şey olmaz.
Aferin oğluma benim be. Aferin
Çıkar, çıkar.
Baba senden bana atlıyor bak.
benim oğlum.
Öyle şey yapar, gezi
<laughs>
Baba seni sevmedi
o, gezi.
Ha?
baba.
Gezi o.
Seni sevmedi baba.
Aynen. Sen rahat olsan oğlum.
Sal hayvanı.
Seni hayvan sevdi ya.
Arkadaş basketçi yalnız, dikkatini çekerim o yüzden.
Koko.
Bak görüyorsun yani.
Basketçi mi?
Boyum uzun olduğu için benden kaçıyor.
Ondan, ondan.
Baba benim abi, açıkçası benim boyum bu abiden uzun.
Evet.
<laughs> bir yetmiş kim abi?
Ben de uzunsun. Evet. Vay Ergen abi.
Gez bakayım bir Ahmet Yusuf. Şöyle gez bakayım şöyle bir.
Gez gez.
Koko.
Gez, korkma korkma gez. Bir şey yapmaz o.
Oğlum seni sevdi lan, sevdi.
Bak birazcık pençesi sıkıyor, düşecek gibi olur.
O bir şey yapmaz, düşmez.
Yok be oğlum ya.
O tutulmak için yapıyor.
Baba bir şey diyeceğim de ben atmaca tuttum ya böyle kolumdan, kolluktan çıktı.
He.
Onun gibi de atmaca daha sertti böyle tırnakları. Ama acıtıyor bu da yine.
Atmacanın o da acıtır.
Şu an mesela düşecek gibi olunca dengesi bozulunca sıkıyor böyle sırtım.
Ya tabii ki tutulmak için.
<laughs> Allah seni bu, ne zaman elini alsam bana atlıyor bu hayvan. Yok yok.
Çık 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 çık. Gel Koko, Koko.
Kaka.
Geziyor musun? Babacığım. Koko.
Aslında var ya, bunu alacaksın dışarı çıkacaksın insanları.
Heh. Kaçar.
Kaçar mı?
Kaçar.
Kaçar mı?
Oo, kızdı bana.
Abi bak, kızmış.
Gel. Gel Koko. Gel babacığım. Gel. Hadi gel. Gel canım. Gel. Ne oldu? Heh, heh.
Sanırım sırtıma kaka yaptı.
Yok yok.
Bir sıcaklık var da sırtımda.
Babacığım. Bu terdir. <laughs> Ecel terleri mi döktün?
Biliyorum abi. Abi heyecan değil bu, korku.
Tamam işte. Öyle babacığım. Canım. Bak her tarafına elle şey yapıyor.
Evet, kanat altını her kuş sevdirmez, sevdiriyor.
Şimdi ben sevmesini severim de ani hareket yaparım korkudan.
Sevdi la, seni sevdi Ahmet. Bak bana yanaşmıyor, seni sevdi.
O uzun boylu olduğu için şey yaptı. Normalde otursa ben onu alıştırsam o da bir şey yapar. Ama ısırma huyu yok. Görüyorsun. Isırsa direkt ısırır, saldırır.
Evet, evet, evet.
Değil mi babacığım? Bak.
Valla bende sultan papağanları var.
Görüyor musun?
Mesela
Sultan Papağan'ın atası bunlar. O da Avustralya kökenli.
yani ısır, mesela çok saldırganlar bendekiler. Anaçlar var. Çok saldırganlar.
Kızgınlık dönemine girdikleri için şu aralar.
Evet.
Yaz bir de.
Çok güzel, çok. Bak, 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 bak.
Herhangi bir hastalığı, sakatlığı vesairesi yok. Taş gibi kuş maşallah.
Gel lan Koko gel. Gel atla.
Duşa girer, duşta oyun oynar böyle. Bayılır banyo yapmaya.
Al. Biz de bir tane alalım bundan. <laughs> Evi korur.
Telefonu ısıracak mısın? Kra- bir ısırsa var ya telefonu.
Tele telefondan değil, senin elinden.
Evet. Telefonu bir ısırsa var ya ortadan ikiye böler ha. Vallahi ortadan ikiye böler.
Gelir.
Babacığım.
Çok güzel, çok. Çok güzel.
Sesi çok kuvvetlidir bunun. Çok kuvvetli desibel sesi var.
Kaç desibeldir ortalama?
Ya kulağımızda sağır eder yani. Kızdığı zaman sürekli bağırsa.
Sarı on beş.
Bunlar büyük kuşlar çığlıklarıyla meşhurdur.
yüz elli desibel vardır o zaman.
Çünkü bir kuş yaklaşık olarak on beş yirmi kilometreden sesi ses olmadığı zaman duyuluyor.
on beş yirmi.
Tabii.
on beş yirmi.
Oh. Sen ne kadar güzelsin. Ha?
Vallahi sevmedi seni, kıskan.
Erkek üç yaşında.
Belki üç yaşına yakın.
Tam adı ne?
Koko.
Koko.
iki üç kelimesi var. Şimdi konuşmuyor yabancı olduğu için.
Evet.
Koko gel diyor. Taklitleri falan var ama ilgilenmek lazım biraz. Yoğunluk vermek gerekiyor.
Koko şeyden mi geliyor ismi? Ee,
Bir çizgi film vardı. Papağan Koko vardı.
Ya genelde e, papağanlar hep eskiden beri Koko, Yakup, Paşa, e, Şakir vesaire o tür şeyler koyuyor.
Yok.
Yabancı mı gördün sen? Hı? Babacığım.
gel. Koko gel buraya.
Gel buraya oğlum. Gel. Gel oynayalım gel.
Şöyle gözü bende şu an.
Gitar çalıyorsun ya böyle.
Hı hı.
Aynısını bu da yapıyor kafası.
Nasıl?
Var mı burada gitar mesela Ahmet?
Yok yok öyle değil. Gitarı parçalar.
He.
Kafeste onun melodisini yapıyor.
He.
Tellerini mi parçalar?
Dırın dırın. Şey yapıyor. Oyun oynama maksatlı. Çok oyuncudur bunlar.
Anladım.
Bana gelecek biraz.
Ne oldu babacığım? Korkma.
Şu kapı, kapı açık kalmış.
Kapıyı aç aç.
Açayım.
Aç bir şey yapma.
Açayım.
Aç hava alsın. Çok sıcak burası.
Çok sevdiriyor bak, çok sevdiriyor.
Bunun işi gücü şey sevdirmek. Tıs. Abiyle gezip dolaşacak mı? He? Gidecek mi abine? Hadi gel. Gel gezelim hadi gel. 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 Tişörtümü yırtarsın. Gel tırmanma öyle. Kurnaz.
Ama bu tıs tısı neden yapıyor?
Bu ağızdan yemek yer. Muza bayılıyor muza.
Muz mu?
Muzda sarı ya. Beyaz ve sarı renkleri çok seviyor.
Abi lahana yer mi?
Hı? Yok.
Lahana dolması yer mi abi? Beyaz lahana.
Hmm. Ama tavuk kadar işte artist. Bu tam erginleştiği zaman göz kenarları bak mavi ya oluşuyor.
Aha.
Göz kenarları komple mavi olacak.
He. Genç olduğu için mi şu anda?
Genç olduğu için altı yedi yaşında bunlar üremeye başlar.
Anladım.
Dişi de aynı olacak.